MyMain'den herkese merhaba. Şu kapı açıldı. Ee, ben Volt. Bugün sizlerle Photoshop C, e, C S dört. Evet. Ee, kullanımını öğreteceğim. Kullanımını öğreteceğim derken yani ilk profil foto fotoğrafımız gibi bir şey yapacağım işte ya. Facebook'tan. Şimdi ne yapalım? Buradan bir şey seçelim. Ee, şimdi ben genellikle Ribbon, Ribbon seçiyorum da fotoğrafları. Mesela şu benim şu an. Ee, şu anki fotoğrafımız o. Şuna birini kaldırıyorduk. Onun için yaptım yani konuşmayı. Aslında Jinx Solution alalım. Tamam. Neyse. Şimdi ilk baş bir yazımızı yazalım. Çok mu büyük yaz? Niye tekrar ediyor ki o ya? Tamam. Rengini ayarlayalım. Yeşilimsi tarz istiyorum. Hmm. Tamam. Şunu şu şekilde. Bir de güzel bir font önerin ya. Hiç güzel font indirdim indirdim sonra isimlerini unutuyorum. Vazgeçtim şundan. Aslında simsiyah da olabilir gerçi. Kırmızı deneyelim. Şu güzele benziyor, tamam. Ee, nasıl duruyor ona bakalım bir. Tam şöyle güzelmiş. Şunu şu şekilde getirelim ya da şu tam bacağının üzerinde dursun o zaman. Tamam. Ee, başka hmm, şimdi bunu biz atalım beş bin iki yüz kırk sekiz. Şimdi sallayacağım arkadaşlar artık. Karıştırma seçenekleri diyor. Bir ara çok güzel yapıyordum da. Nereye gölgeyi çoğaltıyor. Işık geçirmezliği çoğaltalım. Ne oldu? Şöyle oldu, ne oldu? Şimdi deneyelim, tamam diyelim. Bir bok olmadı. Tam karıştırma seçenekleri. Kontür. Doku. Böyle güzel mi değil. Mesela iki tane var.
Şöyle güzel duruyor. Derinlik şu şekilde güzel. Saten diye bir şey istemiyorum. Renkli yer paylaşımı istemez. Geçişli istemez. Desen istemez. Kontür. Ne? Dış ışık. Her şeyini yapalım. Her şeyini. İç gölge. Bunu da her şeyini full yapalım. Güzel bir şey çıkarsa koyarız ortaya. Aralık. Dağılım. Kesin diyelim. Hmm. Tam başka bir şey oluyor mu? Stil bunlar ne boka yarıyor? Ay, keşke basmasaydım. Sıçtı bu her şeyi ya şunların içine. Neyse tıklayalım, geri geliyor mu? Gelmedi. Şu şekildeydi. Şunu şöyle daha iyiydi. Şimdi saten almış mıydık? Almamıştık. Bunların hepsini yapmıştık şöyle hop. Şunları almış mıydık? Al almasaydık keşke. Bu neymiş ya? Çok uzak olunca hiçbir bok gözükmüyor. Parazitlendirme. Ne boka yarıyorsa. Tamam işte bu güzel. Tamam. Aa, bak bir şey unuttuk herhalde. Şuralar beyaz kaldı, olmadı. Dış ışık. Kesin demiştik. Başka? Niye olmadı? Paraziti yapalım. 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 Yapmayaydık iyiydi. Kesin demiştik buna. Non demiştik. Şuna yapmayalım. Ne yapmıştık? Şu siyahlar yoktu ya. Gidiyordu siyahlıklar diye düşünüyorum. Güzel bir şey çıkar ya. Çıktı da zaten de. Şu beyaz taraflar olmasa daha güzel olacak. Oralar keselim.
Beyaz kısımları istemiyorum. İstemiyorum derim. Heh. Şuradan biraz çıkar. Şuradan da. Tamam. Kaydet. Şurası çıkmadı şimdi. Lan siyahlık istemiyorum. Geri git. Onu ayarlayacağız kendimiz. Mal gibi. Gölgeleri siktir et. Nasıl yapıyoruz? Karıştırma seçenekleri. Hop. Oldu mu? Olmadı. İç ışık. Oldu mu? Olmadı. Ne bok yiyeceğiz? Gölge oluşturmayalım. Ne olacak? Siyahlık istemiyorum ya ben. Keseyim yeniden. Niye siyahlık var? Kendisi mi siyah yoksa? Yo. Gel kendisi siyah da değil. Ha geri almıyor. Şunu çekelim biraz şuraya o zaman. Ha. Resmen sıçış oldu ya. Kaç dakika oldu? Ne zaman başladık ki biz lan? yedi dakika olmuş. Çok olmuş ya. Kapatıyorum ben videoyu. Çekilmez böyle video. Bakar mısın ya? Bok gibi bir tane şey yaptık. Neyse ben bunu koyarım sizin için. Aa şunu silsem ne olacak? Aa. Ya ke kesmeseydik. Güzel gözüküyor da. Hemen hızlıca yeniden aynısından yapalım o zaman. Şunu alalım. Yani beyaz kısımlar olmasın, keselim. Tamam. Şimdi hiç siyah yok, güzel. Katmanı çoğalt. Salla bir şey işte. Bir dakika. Siz bunu gördünüz mü bilmiyorum da. Karıştırma seçenekleri dedik. E kabart demiştik. Ha. E kabartlanmış. Şu siyah beyazlar. Şu, var ya. Ama güzel oluyormuş ha. Şu güzel. Şöyle güzel.
Zaten almayalım. İç ışık, dış ışık, iç gölge, dış, iç gölgeyi istemem. Gölge oluştur. Tamam. Abi bu sefer de çok şey oluyor ya. Şunları çoğaltalım bari. Parazitler, marazitler. Neyse işi, şeyse işte. İç ışık da aynı şekilde. Lan bu ne ya, sıçtık. Lan ezan okunuyor. Tamam, E kabarttan kısacağız o zaman biraz. Derinliği mi kısıyorduk? Neyi kısıyorduk artık? Derinlik, tamam. Güzel oldu şimdi. Yazımızı ekleyelim. Hop. Hayır. Kesmede kalmışım. Bir kere fontu değiştirmek istiyorum. Tamam, güzel font. Şunu bir şey küçültelim. Pembe olmaz. Arkası da pembe çünkü. Tamam. Berrak diyelim tabi. Şurada mı dursun? Ayağında dursun demiştik. Vazgeçtim, ayağında durmasın. Hatta fontu sevmedim ben. İyisi iğrenç bunun da. Kaç dakika oldu? on bir dakika olmuş. Yuh. dört dakikamız kalmış. Hadi bir tanesini seçelim. Bitsin bitsin. Daha intro intro ekleyeceğim. Barbarian ne ya? Ne zaman yükledim ben böyle şeyleri? Comic Sans. Bu da çok sade duruyor. Herkes kullanıyor onu. yirmi dört yapalım. Şunu yapalım. Aa, orası olmadı şimdi. Amma uğraştık.
Tamam. Tabi rengi onun kötü oldu bu sefer de. Kuvvetli olsun. Rengi ne olsun? Rengi de sarı mı olsun? Tamam, şu renk güzelmiş aslında. Tamam. Bu güzel. Bunu yapacağım. Kaydedelim tabi. Aa, at işte bir şeyler. Tamam. Kaydetsin. Tamam. Hadi iyi günler. Bay bay. Görüşmek üzere. sıfır dokuz F dokuz muydu? Neydi?